Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Bilgiler Cenneti. Bu videomda sizlere tekrardan Steam cüzdan kodu ve para kazanmayı göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak rozetlerinizi işledikten sonra sizlere gelen, yani ben en azından bunu kullanacağım, yüzde otuz üçlük bir indirim söz konusu benim için. Ee, burada mağazadan öne çıkanlar diyorum arkadaşlar. Şöyle şuradan sepetime ekledim oyunu. Şuradan kupon, kuponu bu için, bu ürün için kullanacağız diyor. sıfır altmış dokuz kuruş indiriyor. Zaten benim iki T L sıfır beş kuruşum var. Yoksa sup alacaktım arkadaşlar. Ee, kendim için satın al diyorum. İşlem yapılıyor. Evet, şöyle yapalım. Kendi hesabım için dedik. Evet, gördüğünüz gibi satın alan onayınız aşağıdadır. Bu bilgi aynı zamanda e-posta adresinize gönderecektir dedi. Ve toplam bir T L kırk bir kuruşu bizden kesti. Şimdi arkadaşlar geliyoruz buraya. Masa üstünden <clears throat> buradan Idle Master'ı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Idle Master'ın bağlıydı zaten benim. Bakın gördüğünüz gibi hemen Rolanti'yi başlattı. Şimdi bakın on dört elli beş, on dört elli dört. Bu arkadaşlar böyle böyle gidecek. Ee, benim kartlarım otomatik, yani otomatik demeyeyim de, yani çoğunlukla e, iki saati doldurduktan sonra, iki saat iki buçuk saatten sonra düşüyor. Ee, yani iki buçuk üç saat arasında düşüyor hatta, öyle diyeyim. Ee, şimdi bir de sizlere Steam, Steam Card Exchange'i göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi bir de burası var. Burası ne mi? Şimdi arkadaşlar şuradan VMware'a tıklıyorsunuz. Buradan aldığımız oyunun ismini The Adventures of Fatman, reklama mı bastık? Ha. The Adventures of Fatman yazıyorsunuz arkadaşlar. Neyse, burada bakın mesela çıkış tarihi, türü, bilmem nesi falan çıkıyor. Neyse, geri geliyoruz. Buraya tıklamıyoruz yani. Ee, orada mesela kodu görülüyor üç yüz doksan beş, e, iki yüz elli. Buradan arkadaşlar bot envanterine bakabilirsiniz. Ee, şimdi beş tane ticaret kartı, beş rozeti, bir folyo rozeti, beş ifadesi, üç arka planı varmış. Mesela arka plan mı işlememiz daha mantıklı olur? Hayır. Osuruk şövalye diye bir arka planı varmış mesela. Bize bir tane şundan çıktı bakın. Sadece bu. sıfır beş T R'ye yapalım şunu.
sıfır on yedi. Şimdi arkadaşlar buradan bunu alabilirsiniz. sıfır altmış dört dolar. Bence saçmalık. Neyse. Şimdi bakın mesela şöyle bu çıkarsa zaten yani direkt her şeyimiz garanti yani altmış bir dolar. Ee, Toxic Man'in foil'i. Buna altmış bir dolar vereceğini kimse düşünmüyorum. sıfır doksan beş bakın bu normal yazmış, helal olsun. Ama sıfır sıfır beşte verilmez ki bunu kardeşim. Neyse. Zaten bizim işimiz, e, bunlarla değil. Bunlar çoğu kişiye çıkmıyor, o yüzden bunları istemiyorsunuz. Buradan Toxic Man'e tıklıyorum arkadaşlar. Bakalım kaç T L'ymiş. Biz oyunu kaç liraya aldık? bir T L kırk bir kuruş aldım ben. Hmm, T L'ye basıyorum. iki lira. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki T L. Ve sıfır on bile şey yapanlar. Satılmış mı? Hem de bayağı satılmış. sıfır nokta otuz iki sente satılmış. Yani şurayı değiştiremiyoruz mu? Şuradan U S D yapalım. sıfır nokta otuz iki sente satılmış. Hem de ne zaman arkadaşlar? Mayıs yirmi dokuzda, iki gün önce. Yavaş satılır. yirmi beş kuruş, yirmi beş, e, e, sente koyarsınız. Mesela üç yüz kırk beş dolar. Hayvan. Hayvan yani, hayvan. üç yüz kırk beş dolar kim versin ona? Neyse. Şimdi geliyoruz buraya arkadaşlar. Bakın mesela bu. Fatman. Türkçe'ye çevirelim. Amerikan dolarını T R'ye yapalım. Try, try olarak almış T R'yi. Ağzına tüküreyim ya. Çok pis bir şey. doksan altı kuruş. Bakın sıfır on altı sent. Kaç sentti? sıfır on beş sent. Ve kaç gün önce? Mayıs yirmi dokuz. Mayıs yirmi sekiz satılmış. Neredeyse her gün satılmış. Sadece birkaç gün fire vermiş. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Bizlere iki tane bundan, bir tane de bundan düşse ya da en kötü ihtimali düşünelim arkadaşlar. Üç tane bundan düşse ne yapar? Bunun parası yapar. yedi kere üç yirmi bir. Pardon. Bir buçuk lira. Her türlü kurtarıyor yani. Ve hepsinin bundan gelme ihtimali sıfır. Neredeyse sıfır yani. Yani bundan bile gelse çok rahat kar ediyoruz. Hele hele şu ikisinden gelirse şişman adamla Toxic Man'den, işte o zaman bayram ediyoruz. <laughs> Zaten tanesi iki lira. Şöyle de yapabilirsiniz. Hmm. Nerede o? The Adventures of Fatman. Buradan ama pazar araçları yokmuş bunda. Takas forumunu ziyaret et diyor. Vesaire vesaire.
Zaten ben bakın arkadaşlar Grim'den geldi. E, Grim'den kaç kuruş kar ettim. Şimdi arkadaşlar eğer e, leveliniz, bakın şu an altmış dört kuruşum var benim. Pazar geçmişimi göstereyim size arkadaşlar. Bunları ben C S G O point nokta com'dan aldım. Neyse. Şimdi bakın e, kaç kuruşa koydum. Ha, yirmi bir, yirmi, yirmi bir. Kaç liraya aldım onu? Bedava. Ya. İsterseniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Oyunda da Grim iki M ile. Eğer ben bu oyundan kar elde edersem bir buçuk liraya bile satsam o şeyi, tanesini, birini, birini böyle sıfır sıfır bir sent düşüre düşüre yaparım. Bakın. Yani uçuracağım ben yani bunu. Bunlar neredeyse zarar etme oranı yok yani. The Adventures of Fatman arkadaşlar. Bakın. Normalde iki lira. Yani iki lira bile olsa oyun, şundan bir tane düşse kurtarıyor size. Bundan bir tane düşse. Ya da bu, tamam hadi ondan bir tane düştü. İki tane de en kötüsünden geldi anasını satayım, tamam mı? Ne olur? Toplayalım. sıfır sıfır yedi şu anlık şeyinden topluyorum. yedi yedi on dört on dört hop, bu ne ya? on dört artı yirmi dokuz sıfır nokta kırk üç dolar. iki T L doksan üç kuruş. Yani her türlü kârdasınız, her türlü. Oyuna zarar ettirme oranı çok az. Yani şu üçünden gelmesi lazım. O da bok gibi bir şey yani. Yani bana onlardan bile gelse sıfır sıfır dokuz, yani sıfır nokta sıfır dokuz ne yapar? dokuz on sekiz yirmi yedi yapar. sıfır nokta yirmi yedi sent bir seksen dört. Ben her türlü kârdayım yani. Ama siz de kârda olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın yani gerçekten zarar etme oranınız çok az. Çünkü mesela bir tane bundan gelse kurtulursunuz yani. Bir tane. Sadece bir tane gelmesi yeterli. Neyse arkadaşlar. Sizlere tekrardan bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Sizler için. Arkadaşlar bakın sadece yüzde doksan altı, pardon, sadece yüzde üç nokta ikisi, e, benim abonelerimden gelmiş. Arkadaşlar sizlerden ricam lütfen kanalıma abone olun. Eğer video hoşunuza gittiyse like atın. Arkadaşlar sizlerden ricam şu tabloyu, e, birazcık yükseltin. Şu yeşil olan kısmı en azından böyle bir yüzde on beş yirmilere çıkartmamızı istiyorum arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoma like atıp aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Sorularınız, sorularınız olursa aşağıda yorumlar bölümünden bana yazabilirsiniz. Aşağıya Steam profilimi bıraktım. Herhangi bir Steam'den sıkıntınız olursa da Steam'den bana yazabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bilgisiz kalmayın.